At least I was.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Homeless Simulator oynuyoruz.
Until Evil Way Corporation turned me into a shopping cart. Now we
Araba sadece boş yapıyor. Ne yapmam gerektiğini bana söyle canım. Ben çözeyim sana işini. Hadi boş yapma be.
check the... Nothing useful.
Vur tekmeyi.
Keep looking. Moldy bread.
Aha. Dur al bunu.
You will eat it if you want to live.
Atma lan, ye bunu, dur. Dur al şunu. Ha.
Still hungry, huh? I bet there's more stuff buried.
Halen daha açım.
Worthless crap. Only one left. Let's hope for something better than an apple core. Always eat your veggies. Yeah, fruit. Whatever.
Sebzeleri yedim. Nereye düştü sebze?
Just eat it.
Sebze mi lan bu? Deniyor.
That should keep your hunger at bay for a little while. Still, you look like you're going to die of dehydration any minute now.
Hadi boş yaptırıyorsun ya. Çok boş yaptırıyorsun be adam be. Çok boş yapıyorsun be. Dur bakayım. Genel parlaklık açık. Ne diyor?
Try brick, crap, crap, scrap! Good find! You can store it in me and we can sell it later. Just throw it at me.
Ha, bunları alıp bunu depo olarak kullanabiliyoruz.
Oh, that hits the spot.
Dur al lan bunu.
Scrap is nice, but we still need something to quench your thirst.
Ya mal mısın amına koyayım? Dur şunu al lan.
Try searching this big pile of trash.
Nothing.
Nothing, huh? Well, it seems there's nothing to drink around here.
Hiç içecek bir şey yok diyor.
Guess it means that I need to share my private stash with you.
Zulamı paylaşmam lazım diyor.
Yes, I had it the whole time.
Madem yiyeceğin içeceğin vardı piç, niye bizi çöplerle uğraştırıyorsun?
Yes, I know that I can't drink or eat in my current state. No, I wouldn't let you die. Don't look at me like that, jeez.
Şunu iç bakayım. Dur lan bunu. Adamı zulayı yedik.
Okay, pal, if we want to get my
Tamam dostum hadi. Dur. Lan. Boşuna içtik ya. Boşuna şimdi susuz kalacağız ya. Bunu sulasın.
It's an easy route. Just push me where I tell you.
Kötü günler için kullanırdık.
This spy is a nasty fellow, selling out his friends and still being able to look them straight in the eyes.
Çık lan.
Those stupid little bug eyes. I tell you, the bugs are the lowest form of life. We creeps would never sell out our friends, right, pal? Now keep pushing!
Arabadan hızlı gidiyoruz lan, baksana. Araba bizim kadar gidemiyor amına koyayım. Şuraya bak, arabalara makas atacağım neredeyse. Çık ulan. Hop şöyle. Tamam.
Hadi hadi. Çok boş yapıyorsun. Ne istiyorsun oğlum?
Here he is. Hey, Bugface!
Böcek surat mı?
Shh. Stay over there. Pretend to look the other way. I'll do the same.
Convenient. This way I can do the talking without freaking you out.
What?
Nothing. Let's get down to business. I need some info on...
I know why you came.
Çok boş yapıyorsun abicim. Çok boş yapıyorsun. Ha, şimdi
You still have your lucky cup, right?
dileneceğiz. Evet.
Good. Time to let people know that you're in need of some cash by writing a message on the cardboard.
İzleyeceğiz şimdi. Dur bir dakika. Dilencilik yaptığım için şey yazmam lazım. Kağıda. Neyse bunu siliyorumdur. Aa! Neyse dur baştan yazalım. Büyük yazalım. Allah rızası için 10 dolar verin yazıyorum. Okuyamayan arkadaşlarım için. Az önce güzel yazmıştım ha. Heh. A plus mı aldım?
Hey, not bad.
O
Should get your point across.
tamam, demek ki doğru yolu bulmuşuz.
Now shake your cup in front of some faces to get attention.
Şimdi millete gidelim dilenelim.
And money if you're lucky.
Ablacığım dilenci değilim, kusura bakma. Varsa bir dolarını alırım.
That's it.
Bir dolar bile vermedi terbiyesiz.
Keep going, pal.
Every bit helps, right?
Ver ver. Aa, millet veriyor lan, hiç itiraz eden yok. Bak adam arkasını döndü. Vereceksin. Almadan bırakmam. Bir dakika, almadan bırakmam. O zaman bir dakika ben sana şöyle yapayım.
You've made a terrible mistake.
Orospu çocuğu. Dilenciye saldırdı ya. El hareketi çektim diye dilenciye saldırır mı insan ya? Allah rızası için 1 lira ver be abi. 1 lira ver. Senin ben ananı götünden sikeceğim şimdi. Allah. Bir bırak ya, yazık ya, gariban adama dalıyorsun, utanmaz herif.
Take care of yourself, okay?
Oğlum. Ver bakayım. Ya senin ben ananı götünden sikeyim ya. Ablacığım dilenci değilim, kusura bakma yani. Sokakta yatıyorum. Allah razı olsun. Bak beni kovalıyorlar memur bey. Memur bey dilenciyi dövüyorlar.
I can spare a little.
Stay
Away from me.
Amına kodumun evladı kafayı bana taktı ya.
I'd like to help you, but I don't have any.
Niye ya? Bir 2 dolar versen ölür müsün ki?
Sorry, but no.
Ha, dövüyorlar. Gariban adamı dövüyorlar lan. Allah rızası için abim be. Varsa bir dolarını alırım. Bir dolar diye bile 10 kuruş verdi amına kodum. Adam yani görmezden geliyor. Sen işini ananı sikerim ha orospu çocuğu. Adama ben vurunca mı vandalizm oluyor?
Try doing that again. Ooh, oh!
Adam beni bir saattir dövmeye çalışıyor. Şurada dilenciye dalıyor adam. Dilenci adama dalınca mı sorun oluyor? Abicim zengin bir adama benziyorsun. Sen şunu bana yakışıyor mu ya?
You don't deserve anything. Don't talk to me.
Yakışıyor mu bak bu gariban insana böyle yapmaya?
You don't deserve anything.
Bak bir de cebinden çıkarıyormuş gibi yapıyor. Ben senin suratına işemez miyim? Al. Al orospu çocuğu al. Al al. Al. Amına kodumun evladı seni. Orospu çocuğu. Aha meyve buldum. Dur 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 dur. Araba ezmeden yiyelim bunları. Çık ulan araba. Meyvamın üstüne geçtin. Pezevenk. Dur dur şunu şuradan alalım bir dakika. Allah belanı vermesin senin ya. Adam meyvamın üstünden geçtin. Ananı götünden sikeyim senin ya. Lan niye tekme vuruyorsun lan meyveye? Ne yapıyorduk? Dileniyorduk değil mi? Dur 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 dur. Ah amına kodumun oğlu. Gördün mü ananın amını? Geç abicim üstünden geç bunun. Ha. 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 İyice yaşamasın orospu çocuğu. Dur. Trafik tıkandı. Adam geçemiyor üstünden. Geri gel bir tur daha geç. Dur bakayım. Abicim yanlış anlamazsan dilenci değilim.
Take care of yourself, okay?
Allah razı olsun. Ay.
Sure, I can spare some.
Bir dolar be. Çok bir şey istemiyorum. Bir dolar memur bey.
I'm afraid that's illegal, sir.
Tamam. Pardon özür dilerim. Yasal değil ama. Tamam olabilir. Bak şöyle yapacağım şunu. Bunu da buraya koyayım. Dur alabiliyor muyum ben bunu buradan? Aha. <laughs> Anasını sikti bak. Adamın. Geç üstünden. Oh. <laughs> Ne diyor? Dur ya, şu adam neyle eğiliniyor? Eğilme tuşu yok mu? Neyse, yapacak bir şey yok. Ablacığım kusura bakma, dilenci değilim.
That's not much, but it's all I've got.
Ne verdin? 85 kuruş. Olsun. Olsun. Şükür. Al abicim. Bir dolar vereceğim ben. Bir dolar vereceğim. Böyle görmezden gelmiş. Heh. Heh. Dur bakayım bir dakika ya. Şu araba burada takılı kaldı. Şunu al ya şuradan. Aha bu da takılı kaldı. Yok lan. Aha. Beni ezdi pezevenk ya. Dur bakayım şunu da atayım önüne. Aa bir şey yapmadım. Ölü zaten bu. Alamıyorum ki adamı arabanın altından. Ya uf. Dur diyorum şuna ya. Dur şu arabaya vurayım bakayım şöyle. Para etmiyor. Dur bakayım şunun ayağından tutup alamıyor muyuz? Kaldı bu burada. Bunu da buraya atalım. Bakalım takılacak mı arabalar? O arada da dilenelim. Dilenci değilim abicim. Kusura bakma. Varsa bir dolarını alırım. Memurdan istemiyoruz. Memur bir dolar vermemek için. Dur bakayım. Heh. Tam şöyle koyayım. Aha. Aha şimdi takıldılar işte. O tarafta takıldı.
I'd like to help you, but I don't have any cash.
Bir dolar ver be. Kredi kartı da geçerli.
I'd like to help you, but I don't have any cash.
Bir dolar. Bir dolar.
Poor unfortunate soul.
Seni zavallı diyor. Abi zavallıyız, görmüyor musun?
Great work, pal! Let's get back to that greedy-ass spy.
Bir dolar versen ne olur? Geberir misin? Piç. Heh.
It's a pleasure doing business with you. You'll find your bird down this alley.
Hadi ya. Kuşunu bu sokaktan mı bulacaksın? Kuşumuz demek ki bu bizim kuşumuz. Kuşum. Heh. Böcek suratlı orospu çocuğu.
Lost something? You want to get your precious birdie back?
Yok bu böcek suratlı orospu çocuğu değil. Böcek, direkt böcek.
Well, this is the only bird.
Boş yapıyorsun abim ya.
Well, don't just stand there! Flip 'em back!
You'll have to try harder than that to
Piss me up. You're gonna regret this!
Oh. Oh oh oh. Oh oh oh. İbne.
Nice one, pal. He'll remember this day.
Hemen kuşumuzu alalım. Gel canım kuşum. Güvercin bu da. Bizim güvercinimiz.
Right now, this little guy is your only pigeon. Make good use of him.
Onu iyi kullan diyor.
Or her. Jeez, can't just... Little help, pal.
Aha. Bir dakika.
It seems that you have recovered your shuriken pigeon.
Ha, nasıl yapacağız? Bir şekilde yapacağız işte.
Thanks, pal. Let's fly. In case you don't remember, Pigeon Lady and you go way back.
Dur bakayım.
You wouldn't get your special pigeons if it weren't for her prestige eggs. You haven't visited her much lately, though.
Göreve gidiyorum.
I hope she didn't forget you.
Güvercini kadına geri götür.
She can be a little weird sometimes.
O arada da dilenelim dur.
What's I'm
Well, most of the time, actually.
Oh.
calling the police.
Okay, all of the time.
Justice will be served.
Aa, yürü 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 ananı sikeyim.
She shouldn't refuse to help a pigeon in need.
Bak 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 bak.
Come and taste the Long John's hot wiener.
Quick, find a place to hide.
The suspect is running away.
Hay ananı götünden sikeyim senin ben ya.
You don't look too good, pal.
Sür şunu ya. Kenef herifler ya. Çıkın lan. Çıkın hepinizi ezerim amına koyayım. Orospu çocuğu polis.
I'll lock you up.
Polis beni yakalayamaz ki. Seni kitleyeceğim.
It's a good moment to hide.
Kitlersin canım aynen. Polis sayısı çoğaldı yalnız. Burada sahilde bir grup serseri var. Ha dur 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 dur. Polis peşimde ama.
Uh-oh, it seems we aren't the only ones paying a visit to the pigeon lady.
Bu neymiş lan?
Shit, I can't believe she kicked us out.
Don't you know?
I was sure she'd want to buy it.
Still resisting. Still resisting?
Crazy old hag.
That's unwise.
Watch out!
Still resisting.
Big bugs
Aha.
That's unwise.
sure know how to pack a punch!
Ya böyle saçma şey olabilir mi ya?
In case you... Uh-oh, it seems...
Tamam ver şimdi bu serseri pezevengi döveceğiz.
Watch out! Big bugs sure know how to pack a punch!
Aha.
You're going down.
Ah ah. Dur bakayım bir dakika. Dur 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 bir dakika dur dur. Dur oğlum adamlar dövecek beni. Şu güvercin şeyini eline alır mısın ya?
Lan hayvan.
Oh. Take that, you
Ne kodumun oğlu seni.
Bugs squashed! Time to visit the pigeon lady.
Hiç. Dur bunu yola atayım da yol trafik tıkansın. Heh, şuradan adam hızlı gelir. Büyük ihtimal bu pezevenge takılır. Bu böcek orospu çocuğuna takılır. Aa, param gitmiş lan. 5 dolarım var. Dur bakayım. O arada burada dilenelim bir. Bir ufak bir dilencilik yapalım.
Sorry, no cash on me.
Vardır be abim. Vardır be abim be.
Good luck.
Varmış işte. Niye yalan konuşuyorsun ki? 50 kuruş için. Vereceğin 50 kuruş. Geliyor. Aha. Gel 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 gel. Onun üstünden geçemez asla. O adam geçti lan adam. Harbiden bela amına koyayım. Baksana. Bokunu çıkardılar lan böceğin. Şunu al bakayım şuradan. Gel abicim bakayım şunun üstünden geçebilecek mi? Aha. Aha. Trafik niye tıkanmıyor ya? Gel bakayım buraya. Adamlarını da alalım dur. Adamları nerede pezevengin? Dur bakayım bir dakika. Dur ulan beni ezeceksin dur. Böyle tam şöyle göbeğini sıkıştırayım da geçemesin üstüne. Yavaş. Nasıl trafik tıkanmıyor lan? Allah Allah. Neyse yapacak bir şey yok. Demek ki tıkanmıyor yani.
Go on, I'll stay on the lookout in case more bugs show up.
Adam ezilmiyor orospu çocuğu.
Besides, she's way too boring.
Boş yapma. El arabası. Bu ne lan? Aa.
Justice will be served! Freeze!
Ya sikeceğim ananı ha polis.
I'm no medic, but that looks bad.
Bir şey yapmadım ki, yanlışlıkla vurdum kadına ya. Ne vandalizmi ya. Üf. Sür şunu ya. C görev galiba. Polis arabalarını çekmiyor.
God, this city has gone downhill.
Oh. Bak polis arabalarına işiyorum bak. Bakın bakın memur bey bakın. Sizin arabalar oldu sidik. Bende de ne mal varmış kardeşim ya. Ne taşak varmış.
Okay, you're asking for it.
Ne mesane varmış. Bu ne böyle? Damacana gibi mübarek. İşe işe bitmiyor.
Çık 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 çık. Ah pardon, özür dilerim. Özür dilerim memur bey, kusura bakmayın. Aha çıkın lan buradan. Amına kodum serserileri, dur bakayım.
It's a good
Hah. Şuna spot at.
moment to hide.
Yol tarifi yok mu bu oyunda? Acaba alttan mı gidecektik lan? Dur. Alttan gidecek olabilir.
Phew, I think the chase is over.
Dur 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 bakayım. Buralarda doğal gübre mi? Peki çöplerde bir şey. Aha leğen buldum. Satarız. Eskiciye satarız. Al canım.
Oh, nice.
Zaten toplandı diyor. Aa, araba lastiği buldum.
Oh, nice.
Satarız. Kışlık lastik. 3 tane daha bulursam. Bir de araba bulursak. Sür şunu. Sürsene abicim. Sür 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 sür. Sür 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 çık. Çık ulan. Burada yol yok ki. Yol üstten gidiyormuş buraya ya. Hah. Yol şurası. Gir abi.
What do you want, Puke Stain?
Ne istiyorsun benden?
Hook you up with free materials, huh? Oh, Mr. Jello can hook you up, all right.
Ananın amını istiyorum.
Hook you up!
Aha. Ne diyor lan bu?
Can't say that I have a good feeling about this.
Eyvah eyvah, bana bomba koymuş. Gariban adamı havaya uçuracak orospu çocuğu.
This timer thingy and the part about the fireworks makes me kind of nervous.
Bunu birine yetiştirip havaya uçuracağım. Memur bey kusura bakmayın.
You wanted the
Come,
I know
hard way?
Ya
entertain me.
Why?
siktir git lan.
I would be silly
Still resisting?
You might have some reward.
to assume that he just strapped explosives to me.
That's unwise.
Ananı sikeceğim ha.
Right, pal?
What do you want, Puke Stain?
Polise çarpınca neden ölmüyor polis?
Can't say that I have a good feeling about this. This timer thingy and the part about the fireworks makes me kind of nervous.
Çıkın polisler.
You may approach me, beggar. I have a daring quest for you.
I would be silly to assume that he just strapped explosives to me.
İttir ittir ittir.
Right, pal?
Aha.
Probably nothing to worry about, but step on it, will you?
Oh God! Are we there yet? That awful beeping.
Hadi oğlum hadi lan.
Wait! Did it just get faster? How much time?
Hızlansın, sorun değil ve getirdim. Buradan içeri atıyoruz. Patlıyor dükkan. Metal shop'u havaya uçurduk.
It was a fucking bomb!
Bombaydı.
Curse that balloon fucker! Never trust a clown! Never!
Asla güvenmiyorum. Sence ne olabilir?
Speaking of balloons, let's blow!
Üstünde sayaç var. Dıt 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 edip duruyor. Patlama. Sence ne olabilirdi? Bomba dışında başka bir şey olabilir miydi canım? Beyinsiz.
Find some cover before they see you again.
Şöyle şuraya pusalım. Tamam, çözdüm.
It appears that we got away safely.
Touch my buns. See how soft they are.
Dur bakayım. Bir şeyle bir dakika sür şunu. Görev yapalım yine. Homeless Simulator. Uf. Dur ulan biraz daha dilencilik yapayım ben ya. Allah rızası için abicim varsa
<clears throat>
yani vereceğim 1 dolar yani.
It's all I have, sorry.
Yapma kardeşim böyle ya. Sanlık öldüm ya. Ver.
Just a moment.
Ablacım kusura bakma, dilenci değilim de varsa 1 liranı alırım.
There you go.
1 lira 1 lira 1 lira.
I'm sorry.
Üzgünüm. Üzerinde 50 bin liralık Burberry trench coat var.
Buy yourself something to eat.
1 dolar vermiyorsun be. Ne şerefsiz karısın sen. Gel bakayım buraya.
Take care of yourself, okay?
Tamam.
I wish I could give more.
Herkes veriyor lan. Bak bak ne güzel bir yer ya. Aha adam 3,5 dolar verdi lan. Lan keçi sakalına sıçtırtma bana, ver bana. 1 dolar ver lan. Vallahi bırakmam yani. 10 kuruş da olsa alacağım o parayı. Lan orospu çocuğu harbiden 10 kuruş verdi ya. Ablacım kusura bakma.
I'm sorry.
Sonra deme yani. Bak sen de benim halime düşersin.
Oh, poor unfortunate soul.
Ver. Ver. Ha, varmış işte para.
Just don't drink it away, okay?
Sen az vermiştin az önce. Tamam. 1 dolara tamamladın.
Just don't drink it away, okay?
Sadece içki almam. Merak etme ablacığım. Sadece karnımı doyurmak için topluyorum. Mübarek 3 aylardayız. İçki içmem ben.
I'm sorry.
Yani karnımı doyurmak için.
Sorry, but no.
Şuraya bak. 10.000 dolarlık takım elbise giyiyorsun.
Tough times, eh?
1 dolar vermiyorsun. Terbiyesiz. 1 dolar bile vermedin. Dur. 1 dolara tamamlaman lazım. 1 dolar altı kabul etmiyoruz abicim. Ver.
Sorry, no cash on me.
Az önce vardı.
Here you go.
Ver. Dur ben senden daha da almam lazım.
You won't get anything from me. Don't even try.
Adam sinirlenecek, dövecek şimdi beni. Tamam verme tamam.
Buy yourself something to eat.
İyi lan bayağı para yaptık ha. Bir şey yemen gerekiyordu. Gel bakayım buraya, bir şey var mı burada? Tamam yedik. Bir şey yedik. Abicim. Yani.
My pockets are empty, sorry. I wish I could give more.
Asım Noyan ver lan. 1 dolar ver oğlum.
Get lost.
Bu beni çarpmasın.
Hopefully that's enough.
O 2 dolara yakın bir şey verdi. 1.58. Burası zenginler şehri. Bak adam hiç umursamıyor bile.
Leave me alone.
Ver be.
Sure, I can spare some cash.
Ulan verdiğim paraya bak. 10 kuruş.
Sorry, no cash on me.
Vereceksin oğlum. 10 kuruşla olmaz. Üstüne başına bak.
I can't help you.
Konuştuğuna bak.
Here.
Benim ben. Bu çöpü.
Use non-lethal force.
Ya abicim çöpten bir şeyler bulup yemeye çalışıyorum. Gelip beni dövüyorsunuz ya. Bak bak ya, arabama daldılar, bak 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 bak.
I command you to stop!
Yürü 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 yürü.
Stop is against the law!
Anasını sikeceğim şimdi ben bu polisin ha. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Devamını isterseniz yazın. Oynarım, güzel oyunmuş. Yani sardı bana da. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.